Oo Nedim abi. Haydi. Haydi gelirsen gel. Eyvallah, sağ ol. Arkadaşlar herkese merhaba. iki bin yirmi üçün ilk videosuyla karşınızdayım. Yani çok video çekmeyi düşündüm. Ha çektim, ha çekeceğim, ha çektim, ha çekeceğim derken bir türlü fırsatını bulamadım ve ee, havanın da güzel olması gerekiyordu böyle. Ve bugün lastik yanak boyasını çekeceğiz arkadaşlar. Yana, lastiklere yanak çekeceğiz. Öndeki iki lastiği değiştirdik, sıfır taktık. Çekicilerdekini değiştirmiştik biliyorsunuz. Yani şu an bir tek dingillerde şey var. Yanak boyası var. Çok sırıtıyor. Hepsini baştan bir e, tekrar boyayacağız. Tabii bunun için önce arabamızı yıkamamız lazım. Lastiklerin, yanakların temiz olması lazım lastiklerin. Yani sadece lastiği yıkamak olmaz tabii ki. Kamyon biraz kirli. Hatta bayağı bir kirli diyelim. O yüzden şimdi gidip kamyonu yıkayacağız. Yıkayalım sonra e, kamyon dolarken, bu arada Çatalca'ya gidiyorum yine. Kamyona damacana yüklemeye.
Onlar damacanayı yüklerken biz de lastiklere yanaklarımızı çekeriz. Şimdi çekerken ne lazım? Ben ne aldım? Yanak boyası aldım. Lastik yanak boyası ama şöyle bir şey. Şunu geçtik, tamam. Şu adam, hatta ablamız. İyi lan, köpekten kaçıp önümüze kırmadı ha. Ne diyordum abla ya? Vallahi kafamı karıştırdın ha. Şey diyordum. Ha, ne lazımdı? Lastik yanak boyası. Lastik yanak boyası özel olarak satılıyor arkadaşlar. İsterseniz onu alabilirsiniz ama ben e, oto boyacısından, yani oto kaporta boyası satan bir yerden adamın kendi yaptığı kaporta boyasından bir şey var. Bir karışımı var. Biz ondan alıyoruz. O daha sağlam oluyor. Daha geç uzun sürede çaltlamalar yapıyor ve daha uzun sürede boyası sararıyor. Beyazlığı sararıyor yani, öyle söyleyeyim. Ondan sonra biz ondan alıyoruz ama özel lastik boyaları da var. Ondan da alabilirsiniz. Ee, şimdi lastiğe hat çekmek için, yani bant çekmek için ne aldım ben? Kağıt bant da var da ben elektrik bandı aldım. Şöyle iki tane elektrik bandı aldım. Bunlara on altı lira para verdim. Biraz fazla geldi bana ya. Bunlar iki üç lira değil miydi aga? Bir adet de fırça aldım. Bu arada o boyacısı, boyanın e, aldığım yanak boyacısı, boyasının niye konuşamıyorum ya? Allah Allah. E, aldığım yanak boyasının şeyi var. Sertleştiricisi var. Sertleştirici katıyorum. Hemen kurusun diye. Yani bir beş dakika içinde kuruyor. E, sertleştiriciyi üçte bir oranında koyuyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum, bardağa bu kadar boya koyduysam şöyle göstereyim. Bu kadar boya koyduysam şuraya kadar da şu kadar da şey ekliyorum. Sertleştirici ekliyorum. Üçte bir oranında. Zaten önce e, hatları çekiyorum, bandı çekiyorum. Bir tek boyamam kalıyor. Boya da zaten bir tekerlek hemen hemen üç dört dakika sürüyor bir tekerleği boyamak. Boya da o süre zarfında kuruyor zaten diğer lastiklere geçene kadar. Elinizdekini de sürekli çalkalamanız gerekiyor. Şimdi bunu şey yaparken nedir o? Boyarken daha iyi göstermeye çalışacağım size. Anlatacağım.
Yani illaki merak, merak edenler var, vardır diye düşünüyorum. O yüzden video çekme gereği duydum. Lastiklere yanak çekerken. Belki hoşunuza gider. Hoşunuza giderse beğen butonuna basarsanız sevinirim. Gitmezse de beğenmedim tuşuna basmazsanız <laughs> sevinirim. Yani dislike yapmanın bir anlamı yok yani. Beyler şimdi gerek yok. Bu arada arkadaşlar hepinize gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum. Yani e, kısa sürede, bana göre kısa bir sürede güzel bir güzel bir kitleye ulaştım. Bu beni memnun etti. Tabii daha sık video atsam daha iyi sonuçlar alacağımı biliyorum ama ben böyle e, boş bir video atmak istemiyorum. O yüzden böyle daha önceden konularımı belirliyorum. Ne anlatacağımı falan, ne çekeceğimi belirliyorum. Ondan sonra video çekiyorum. Yani böyle yolda giderken e, video çekmek şey yapmıyor açıkçası. Şu anlık işime gelmiyor. E, o yüzden dediğim gibi beklediğimin üstünde bir etkileşim aldım YouTube'da. Abone olanların her hepsine çok teşekkür ederim. Beğenenlerin, yorum yapanların hepsine çok teşekkür ederim. E, desteğinizi hissediyorum. Eğer abone olmayan varsa, abone olursa ayrıca sevinirim. Yeni videolar gelmesi için o abone ol butonu hızlandırır yani. Videoları hızlandırır. Anlatabiliyor muyum? Şimdi şurada bir ileride benzinlik var. Orada kamyonu yıkayalım güzelce. Cillop gibi yapalım. Sonra oraya yakın zaten dolum tesisi. Hemen dolum tesisine girerim. Onlar boşaltırken kamyonu bantları çekerim. Yüklerken de şeyleri çekerim. Boyayı yaparım. De abi kamerayı kim tutacak? Sıkıntı orada. Şimdi orada boş boş birisi yoktur ya. Neyse bak Kadir abinin çocukları varsa onlara tutar kamerayı herhalde ya. İnşallah tutar ya.
Evet be, yıkama boş. Hemen şöyle bir manevra alalım. Şak. Şimdi biraz daha ileri al.
Kamyon çıkar mı?
Şimdi başlıyorum.
Yapma ya.
Aynen.
Peki suyun birini ben şurada kullansam ne olur? Bir şey olmaz herhalde, olur mu?
Abi bir tarafın suyu, bir tarafında köpüğü çalışıyor.
Ya ya.
Vallahi. Aynen. Bu tarafın neysiydi? Bu tarafın köpüğü, o tarafın suyu çalışıyor.
Ha.
Sadece su tutacaksan ben köpük tutayım.
Ben su tutacağım, gideceğim.
Tamam, sen oradan su tut, ben buradan köpük tutayım.
Öbür tarafa geçeyim değil mi ben?
Aynen. Oranın suyu çalışıyor abi.
Tamam, öyle yapalım. İşimizi halledelim ki.
Aynen.
Gelene geri vermem lazım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün yanak bandı çekecektik. Kamyonu yıkadık. Lastikleri de sildik. Kurudu. Ön tarafın bantını çektik. Aynı şekilde buraya da çekeceğiz. Şimdi burada zaten lastiğin kendi izleri var. Bu izleri baz alarak bantımızı çekiyoruz. Sonrasında boya aşamasına geçeceğiz. Cihat biraz yaklaş kanka burada. Bantı da ucuz olanı aldım biliyor musun? Çıkmıyor.
Sesi keseceksin değil mi?
Kesmeyeceğim. Kim geldi? Adem mi geldi?
Yok lan, kimse yok abi.
İyi, tamam. Şimdi şuradan başladım. Şöyle o çizgiyi baz alarak. Şuradan. Cihat yaklaş şuraya. Kardeşim. Şimdi bu alt çizgiden şu çizgiyi baz alarak aynı hattı çekmeye çalışacağız. İnşallah. Bant da bitiyor. Bant bizi yarı yolda bırakacak. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Böyle bir söz yani.
Bana mı dedin lan?
Ufak tefek yamukluklar oluyor bantta ama boyadığımız zaman çok belli olmayacak. Araba koşarken hiç belli olmayacak. O yüzden çok tabii özen gösteriyorum ama ufak tefek bantın içeri girmelerini umursamıyorum. Koşarken belli olmaz.
Hı hı, şimdi boya zaman.
Şimdi arkadaşlar bitti bu. Kolay ama çok yoruldum ya. Çok zor geldi.
Ramazan abi devam.
Şimdi bunu diğer bütün tekerlekleri de aynısını yapacağız. Sonra boyayacağız. Boyarken tekrar çekeriz. Kap. Şimdi arkadaşlar şu boyamız yanak boyası. Ondan sonra eğil eğil. Eğil göster abi burayı. Şimdi buna dolduruyoruz. Bu kadar. Yeterli mi lan dayı? Biraz daha doldur.
Biraz daha doldur. Tamamdır bence.
Bence de tamamdır. Şöyle yaparım. Biraz da sertleştirici koyacağız. Üçte bir oranında sertleştirici koymamız gerekiyor. Ben şimdi üçün birini nasıl hesaplayacağım? Şöyle göz kararı.
Vallahi
İki yemek kaşığı.
koyduk ama biraz daha koyayım ya. İçime sinmedi. Tamam. Şöyle oldu. Şimdi bunu güzel bir karıştıralım. Ama önce şunun ağzını kapatalım aga. Zaten az kalmış. Arkadaşlar bunu şöyle karıştırdık. Güzel kıvamını aldı. Şimdi burada sağa sola sıçratmamak esasında nasıl yapacağız? Önce şu kenarlardan başlayalım. Aynen. Hop. Sonra fırça izleri kalıyor ama sonra şey dağıldığı için, boya dağıldığı için o fırça izlerini kendi kapatıyor. Baktınız kapatmıyor, inceden bir kat daha vurabilirsiniz. Sadece ucuna alalım şeyi de. Hava da kararacak, vaktimiz de daraldı. Şöyle acele işe ben de işleyeceğim diye bir laf var. Ona da şey yapmayalım da. Bunu kurumaya bırakıyoruz. Takribi on dakika sonra kurumuş olur. Bantları çektiğimizde alırız. Geldik en güzel yerine, en zevkli yerine. Bantları sökeceğiz. Şuradan şu bir. Ha, bu da iki olacak. Tek parça çıkarsa tabii.
Bu bantımızı söktük. Şöyle uzaktan bir çek kanka burayı. Tamam, bunları sökelim. Biraz hatalar var, yok değil yani, ben kabul ediyorum. Ama onları mesela kenarları taşmış. Onları falçatayla sıyıracağım. Sileceğim. Daha güzel görünecek. Yaptık mı? Tamam. Ee, bunun ucu nerede? Bu da tamam. Şimdi sıra bunda. Hava da bayağı karardı. Rahat bir saat uğraştık Abuzer bunlarla, değil mi ya?
Aynen.
Bir saat falan uğraştık. Biraz da kurumasını bekledik. Bir de ilk yapışım diyebilirim yani. İlk. Birincisinde bir arkadaşımla beraber yapmıştım da. Bu da ikinci yapışım tek başıma. Diğerinde o yardım etmişti bayağı bana. Sağ olsun. Hadi. Hadi oğlum. Şak. Şöyle bir de uzaktan alalım bunu. Evet arkadaşlar. Araç bitti. Tabii burayı göstermeyeceğim. Ee, odaklanmak istediğim yerler burası. Yani ufak tefek hatalarım var tabii ki. Boyayı damlatmışım. Sağa sola taşırmışım mesela. Şu kenarlarda görünüyor. Şurada görünüyor. Burayı falçatayla biraz kazıdım. Ee, tiner yok yanımda çünkü. Tiner olmadığı için şey yapamadım. Sökemedim. Şöyle. Ya bu koşarken tabii belli olmayacak. Bu araba yolda giderken belli olmayacak da bunlar tabii ki arabayı yıkaya yıkaya bunlar ileride geçecekler daha kısa zamanda. Şöyle uzaktan göstermek istiyorum. Şöyle.
Yorumlarınızı bekliyorum. Olmuş mu, olmamış mı? Şu arka tabii eski eskiden kalma olduğu için bunda mesela yazılarda da e, boya var. Bunları boyamadım bilerek. Bu da Pirelli mesela. Pirelli boyasam güzel durur ama bunları silmeye çalışacağım. Diğerlerini boyamak yerine bunları silmeye çalışacağım. Şöyle. Düşer aklıma bomboş gidişlerin. Buraları da bezle sileceğim şimdi ya. Ha, söyle bakayım. Öyle mi sandın? Bu da taraf. Ve buralarda da ufak tefek damlatmışım boyaları. Şöyle. Bunları sonraki seansta halledeceğim. Bak, ben burayı silmemişim bak. Allah kahretsin. Hemen silelim. Hemen hemen. Koş koş koş. Gel bakayım. Şimdi bura tabii böyle direkt sildiğim için bura çamurlu olacak. Şunu sileyim. Bezi bir daha yıkayıp bir daha sileceğiz burayı. Mecburen, mecburen. Ya da şöyle bezi bir ters düz yapsak. O kadar emek harcadık. Nasıl gözümüzden kaçar ya burası? Bakın buraları yazın. Şimdi arabanın içinde hep su olduğu için şuralardan paslanma yapıyor. Ben bunları yazın daha çok paslıydı burası. Hepsini zımparaladım. Sonra altına antipas vurdum. Antipasın üstüne tekrar rutuş boya yapmıştım. Yani nispeten iyi bu. Mesela bunlar biraz uğraşırsam silerek çıkıyor bu lekeler. Ama önümüzdeki yaz kısmetse tekrar boyayacağım. Her yaz böyle bir bakıma ihtiyacı var. Sonuçta bu demir aksam ve içinde su taşıdığım için. E tabi yazları rutubet de oluyor.
O yüzden. Ama bak, bak abi siz çoğalmışsınız ya siz. Ne oluyor oğlum ya? Mahalleden abilerini toplamış gelmiş. Pasa bak ya. Gel bakayım. Gayet güzel. Yayım düştü buradaki. Ondan sonra. Nasıl? Çiçek. Çiçek abi, çiçek bu. Olacak bu kadar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İnşallah beğenmişsinizdir. Boya ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum.